Tüm insanların bu süreçte hijyenik ürünler kullanmaya ihtiyacı var. Bizler üreterek, sizler de evde kalarak bu sürece destek olabiliriz.
Başta Türkiye olmak üzere tüm dünyada temizlik ürünleri bekleyen herkes için buradayım.
Bugün aslında hepimiz için buradayız.
Sevdiklerimize daha güzel, daha temiz dokunabilmek için buradayız.
Aile bireylerimiz, sevdiklerimizi korumak için birlikte çalışmaya ihtiyacımız var. Üstüme düşeni yapmak için bugün buradayım.
Dünya çapını saran bu virüsü en az kayıpla atlatabilmek için buradayız.
Salgınla mücadelede ülkemizin en çok ihtiyacı olan ürünleri sağlıklı ve güvenli bir şekilde üretebilmek için buradayım.
İnsanların bize ihtiyacı olduğu için onların sağlığı için buradayım.
Bu virüsten korunabilmek için kişisel temizlik ve hijyen ürünlerine her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Bunu kesintisiz üretebilmek için buradayım.
Temizlik malzemelerine, ekipmanlarına herkesin ihtiyacı var. O yüzden buradayız.
Sevdiklerimizin, ailemizin, milletimizin e, temizlik ve hijyen ürünlerini kesintisiz bir şekilde onlara ulaştırmak için gecenin bir vaktinde buradayım.
Vatanımıza, milletimize e, gerekli hijyen malzemelerini, ürünlerini ulaştırabilmek için e, vatandaşlık görevimi yapmaktayım burada.
Biz de Evyap ailesi olarak e, tam olarak bu salgını durdurmanın e, merkezinde e, üretim yapıyoruz. Sonuna kadar da e, varız, e, bu işin içinde olacağız.
Gelecek bizim ellerimizde. Biz de Evyap ailesi olarak üstümüze düşen fedakarlıkların farkındayız.
Biz de doksan üç yıldır kesintisiz yaptığımız şeyi yapıyor, kişisel temizlik için üretmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, fiziken uzaklaşıp manen omuz omuza vermenin tam zamanı. İnşallah birlikte tüm zorlukların üstesinden geleceğiz.
Ülkemiz için, hatta dünyamız için üretmeye devam ediyoruz. Sevdiklerimize sağlıklı bir şekilde dokunabilmek için üretmeye devam ediyoruz. Bu nedenle şirketimle ve çalışma arkadaşlarımla gurur duyuyorum.
Bizler temizlik ürünleri üreten bir firma olarak ayakta kalmayı, ürünlerimizi hızlandırmayı ve ülkemize destek çıkmaya devam etmeliyiz.
Tüm tedbirlerimizi alarak ülkemiz için mücadelemize devam ediyoruz.
Evyap ailesinin bu süreçte alacağı tüm çalışmalara katkı vermeye hazırız.
Çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Ve hep birlikte bu hastalığın üzerinden geleceğimize canı gönülden inanıyorum.
Geçmişe bir anlamda onları döndürebilmek için, aynı hijyenik ortamları sağlayabilmek için ürünlerimizi onlar için sunuyor, hazırlıyoruz ve onlar için emek harcıyoruz. Bana bu yolda ve bu yolculukta destek olan tüm çalışma arkadaşlarıma da ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hep birlikte daha güçlüyüz ve biz bu koronayı yeneriz diyorum.
Biz birlikte biriz. Bu sürecin de birlikte üstesinden geleceğiz.
Biz elimizden geldiği kadar tüm tüketicilerimize ve tedarikçilerimize bu ürünleri e, hızlı bir şekilde teslim etmek için tüm çabamızı sarf ediyoruz.
Tüm paydaşlarına elimizden geldiği kadar e, hizmet vermeye devam ediyoruz.
Milyonlarca kişinin günlük yaşantısını devam ettirmek için katkı sağlıyoruz.
Çok kritik bir iş yapıyoruz. Görevimizin farkındayız.
Ülkemizin şu anda ihtiyacı olan temizlik ürünlerini en hızlı ve en kaliteli şekilde bu aldığımız önlemler ve sizlerin desteğiyle üreteceğimizden eminim.
Yaklaşık bir buçuk aydır koronaya karşı tedbirler üzerine çalışıyoruz. Bunu çalıştığım ekibimle, bunu çalıştığım ta- takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Onlardan biri olduğum için onur duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum bu mücadele için. Aklımıza gelen tedbirlerin birçoğunu sahaya uyguladık. Uygulamaya devam edeceğiz. Sağlıklı bir ortamda çalışılması için bunu sağladık. Hepinize sağlıklı bir çalışma hayatı, sağlıklı bir hayat diliyorum. İnşallah bu konu gelecek ve geçecek. E, gereken tedbirleri aldık. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
İşimizin rakam tarafında değiliz bu ay. İşimizin insana ihtiyaç duyduğu sabunu, mendili, antibakteriyel sabunu ulaştırma tarafındayız. Bunun için ben gösterdiğiniz emekler için herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Sevgili arkadaşlar, hepinizi Tuzla tesislerimizden selamlıyorum. Bugün neden buradayız? Türkiye'de ve dünyada çok ihtiyaç duyulan sabun, kolonya ve kişisel temizlik ürünlerini üretmek ve müşterilerimize ulaştırmak için buradayız. Ayrıca büyüklerimizden paylaşmayı öğrendiğimiz için bugün hastanelerimize ve ihtiyaç sahiplerine yardım malzemelerini ulaştırabilmek için buradayız. Devletimizin söz verdiği altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız için üretilecek sekiz milyon adet kolonyanın üzerimize düşen miktarının üretimi için buradayız. İyi ki varsınız, iyi ki bir aradayız. Ayağınız taşa değmesin arkadaşlar.